Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta gelen başıma çok ilginç bir olayla size tanıtacağım. Arkadaşlar, bu fotoğrafı göstermeden önce size bir şey diyeyim. Montaj yok. Yemin ederim, Allah'a yemin ederim montaj yok. Şimdi olayı kısaca ben anlatayım. Hatta göstererek anlatayım. Ben normal elmas kapmacaya gidiyordum. Şöyle fotoğrafta gördüğünüz gibi. Sonra bende şöyle bir şey var. Ee, tablette elmas kapmaca moduna girince böyle harita yeri yüklenip tekrar geliyor. Harita tam yüklenirken şurada görüyorsunuz Mike'ın cesedini buldum. Bunu sadece dünyada bir tek ben biliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim harita elmas kapmacına çöküyor. Tam çökerken gözüme bir şey takıldı. Ben Nani ile girmiştim. Şurada bir Mike var. Yerin altında bir Mike var. Cesedi vagonla. Şimdi diyeceksin sen yerin altını nasıl görüyorsun? Tabletim benim elmas kapma, kapma modunu kaldırmıyor. Zaten şu e, bir saniye. Yanlarda gördüğünüz gibi şu yanlarda <clears throat> hep harita yeniden yüklenip gelirken yerin altına bir Mike cesedi buldum. Arkadaşlar, bunu bir dünyada sadece ben biliyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olmazsınız artık daha ne diyeyim. Bunu artık Lazer'e mi atarsınız, Y B J'ye mi atarsınız, herkese atın bunu. Gördüğünüz gibi yerde bir Mike cesedi var. Brawl Stars'da ilk ben buldum. Bu da başıma çok mucize geldi. Ben görev kasarken bu başıma geldi. Ben de elmas kapmaca modunu kaldırmadığı için böyle harita böyle gidip geliyordu. O anda yerde bir Mike'ın cesedini buldum. S- hemen S S aldım. Direkt fotoğrafını çektim. Ve şu anda video çekiyorum. Arkadaşlar, bu videoyu beğenip kabana, kanala abone olun. Heyecandan konuşamıyorum. Bu Brawl Stars tarihinde bir ilk. Hadi hepinizi seviyorum. Bu olayı herkese paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.